Onları getirdim Romeo. Kepçeyi de buraya bırakayım. İşte geldik. Eğlence diyarı burası mı yani? Ben hiçbir şey göremiyorum. Gelin size gezdireyim pijamaskeliler. Beni takip edin. Bakın burada çok güzel bir salıncağımız var. Daha tam yerine oturmamış, hemen düşüyor ama dikkatli sallanırsanız düşmez bakın. Neyse, salıncağımızı sonra inceleriz. Bu daha tam olmamış. Salıncağımızın yanında çok güzel bir küvetimiz var. Hem küvetin içindeyken deniz manzarasını da izleyebiliyorsunuz. Eğer küvete girmeden deniz manzarasını izlemek isterseniz de burada çok güzel bir kulemiz var. Kulenin üstüne oturup böyle deniz manzarasını izleyebiliyorsunuz. Burada da bir tane sallanan beşiğimiz var. Şimdi ay kızı yatmış içine ama böyle sallıyor birisi sizi ve çok güzel uyuyorsunuz orada. Ondan sonra da burada yataklarımız var. Herkese yatak getirdim. Buraya kedi çocuk yatar, buraya baykuş kız yatar, buraya kertenkele çocuk yatar, buraya da ben yatarım. Ama ben sığmıyorum, ben üst kata yatarım. İşte gördüğünüz gibi. Çok güzelmiş Romeo, ben hemen yatacağım. Çok yoruldum, çok uykum geldi. Ben de hemen yatacağım. Neden hemen yatıyorsunuz? Birazcık eğlenseydik. Ben küvete girip salıncakta sallanmak istiyorum. Önce salıncakta sallanayım, sonra küvete girerim. Bu salıncağı çok sevdim, çok güzelmiş. Ay, karnım acıktı. Sizin de karnınız acıktı mı pijamaskeliler? Hadi beni takip edin karnınız acıktıysa mutfağa gidelim. Hadi gelin gelin, uyanın. Uyansana kedi çocuk. Tamam Romeo, benim de karnım acıkmıştı zaten. Ne yemek yapacaksın bize? Yemek mi? Birisi yemek mi dedi? Hey, beni de bekleyin. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda pijamaskellere çok güzel bir yemek yapacağım. Bir dahaki videodan anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone